Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ayşenin dünyasına hoş geldiniz. Bugün nohut pişirelim dedim. E bir gece önceden nohutumuzu ıslıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey katmadan. Bakın. Ondan sonra suyunu süzüp yıkıyoruz. Eğer e, bu nohudunuzun suyunu kullanırsanız bir gece önceden ıslatılmış o sarı suyunu çiçek böceklerine falan çok iyi gelir. Bağırsaktaki kurtları da düşürür. Evet, şu anda yıkadık, temiz su koyduk tenceremize beş parmak geçecek kadar, beş parmak yüksekliğinde üstüne geçecek kadar temiz su dolduruyoruz. iki çay kaşığı soda ekliyoruz arkadaşlar. Karbonat ekliyoruz iki çay kaşığı. Evet, iki çay kaşığı sodamızı ekledik. Biraz sıvı yağ ekliyoruz. Hemen aşağı yukarı bir çay yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekliyoruz. Bu nohudun püf noktaları var arkadaşlar. Onlardan değinmek istiyorum size. Benim annem yıllardan beri aynı şeyi yapar. Başka hiçbir şey katmaz. Kesinlikle kabuklarından ayrılmaz. Evet, bakın kaynarken üzerindeki köpükleri alıyorum sadece. Asla karıştırmıyorum. Kaşığı suya değdirmemeye çalışıyorum. Yoksa nohudumuz pişmez. Yani yirmi dört saatte kaynatsanız nohut sert olur. Demir kaşık, soğuk bir şey değirmeyin arkadaşlar. Su eklemeyin kesinlikle. Hemen üstündeki köpükleri nazikçe alıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Pamuk gibi pişecek. Annem derdi ki sakın içine demir kaşık, soğuk bir şey sokmayın, karıştırmayın. Bir saat pişinceye kadar hiçbir müdahalede bulunmayın derdi bize. Kapağını kapatıyoruz ve tam bir saat pişiriyoruz. Bakın patlamışlar hep nohutlarımız. Soğuk bir şey değirmiyoruz. Bakın e, tencerenin kendi kapağıyla alıyoruz arkadaşlar. Sıcak olduğu için tencere kapağı. Pamuk gibi pişti. Çok da güzel görünüyor arkadaşlar. Evet, bakın. Şimdi bir test yapalım. Doku testi. Bayağı sıcak. Bakın ne güzel. Helva gibi dağıldı arkadaşlar. Böyle yapmanızı tavsiye ediyoruz. Sonra işte biz miyane deriz arkadaşlar. Miyaneyi kavurabilirsiniz. Üzerine dökebilirsiniz. Hoşça kalın. Afiyet olsun.